Ee, selam. Ben quatroNN.
Ben de alevli kılıcı.
Şimdi bu videoda Age of History ikide nasıl, böyle parça parça söyleyeyim de, Age of History ikide nasıl senaryo yapılır onun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi senaryo yapmak için editör, bir senaryo yarat, bir yeni senaryo yarat. Neden aynı iki şey bilmiyorum. Burada e, oynanabilir bölgeleri açıp kapatabilirsiniz. Mesela biz ufak bir Balkan Savaşı senaryosu yapalım, değil mi?
Evet.
E, bütün her yeri kapatın. Burada da sadece istediğiniz province'leri, sadece istediğiniz eyaletleri e, çorak arazi yapabilir veya oynanabilir arazi yapabilirsiniz. Şimdi biz Balkan Savaşı yapacağımız için önce bize ihtiyacımız olan bölgeleri ayarlayacağız. Şu şekilde. Fazla uzatmayalım. Şöyle küçük bir yer yapalım. Zaten bize de buralar gerekecek. Gidip evesin örkesindeki toprağı açmayacağız. Diyelim burayı bitirdiniz. Next diyoruz. Manage Civilizations. Burada ee, ekleyeceğimiz ülkeleri belirliyoruz. Herhangi bir bölge tıkladığınız zaman burada önerilen medeniyetler çıkıyor. Sizde bu kadar çıkmaz yüksek ihtimal. Şimdi Konstantinopol'e gelelim. Burada Osmanlı var. Osmanlı'yı ekliyoruz. Buradan yönetim şekilleri var bir sürü. Sizde bu kadar yok. Benimki biraz modlu olduğu için. Buradan monarşi yapıyoruz. Tabi siz ne isterseniz onu yapın. Mesela Bulgaristan'ın başkenti olan Sofya'ya bakalım. Mesela burada, burada Bulgaristan çıktı. Bastık. <clears throat> Bulgaristan geldi. Bükreş, Bükreş, Romanya. Teker teker ekliyoruz bunları. Belgrad, Serbiya, Podgorica, Montenegro, Atina'da Yunanistan Krallığı. Bu şekilde birinci Balkan Savaşı haritası yapacağız. Bütün her yere eklediğinizden emin olduktan sonra, tabi daha sonra geri dönebilirsiniz, o ayrı mesele. Next dedik. Şimdi burada Assign Provinces, yani eyaletleri ata bölümü var. Burada bir ülkenin üstüne tıklıyoruz. Tek tek şunları tıklayarak eyaletlerini veriyoruz. Ya da tıkladınız, brush yerine, fırça yerine geliyorsunuz. Burada basılı tutarak mouse'unuzu hareket ettiriyorsunuz ve böyle boyuyor.
Şu şekilde boyadı. Aynı şekilde Bulgaristan'a da geliyorsunuz. Böyle boyuyorsunuz sınırları. Karadağ, Sırbistan, Yunanistan. Sonra yine Osmanlı'ya gelip şuradan, aman bakalım da bir şey olmasın videoya. Şöyle bir şey oluştu burada. Tabi bunu siz belki de tüm dünya yaparsınız. O ayrı mesele. Biz şimdi göstermeli küçük bir şey yaptık. Burada artık son ayarlar dediğimiz bölüm. Senaryo name, e, First Balkan War ya da Birinci Balkan Savaşı. Tarih. Buradan tarihi belirliyorsunuz. bin dokuz yüz on iki. Tabi siz gününü de ayarlayın. Ben bilmediğim için yapmadım. Yapan kişi quatroNN. Burada teknoloji levelleri var. Burada teknolojileri ayarlayabilirsiniz. Şimdi Osmanlı'yı. Ya aslında buna teknoloji diye bakmayın. Bu aslında, eee, o dönemki güçlü devletlerin debuff yemesini ve güçsüzlerin de bufflanmasını sağlıyor. Hani bunu siz kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Bunlar ekstra bilgiler. Mesela güçsüzleri biraz güçlü yapmamız lazım ki güçsüz ve güçlü güç anlamında eşitlensin. Bunu altmış yapalım. Şu şekilde bir şey oldu. Anadolu'yu biraz daha geliştirelim. Balkanlar biraz daha gelişmemiş olsun. Teknoloji level'ları tamamladık. Diplomasi ayarlarından ittifak, ilişkiler, saldırmazlık paktları, vasallar, ee, bağımsızlığı garanti etme, defansif paktlar, e, askeri geçişler ve e, ateşkesleri buradan ayarlayabilirsiniz isterseniz. Ben Osmanlı'yla şu anda bulunan bütün devletin ilişkilerini kötüleştireceğim. Ki daha kolay savaş açsınlar. Ee, başka bir şeye gerek yok. Evet. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. New Alliance. O dönemki ismini bilmiyorum ama Balkan Pact şeklinde. Bulgaria, Romanya, Serbia, Montenegro ve Greece. Bunları ittifak yaptık. Şu şekilde. Evet, oyun bug'ta kaldı ve kurulmadı ittifakımız. Çok güzel. Balkan Pact.
Önce bir şunu yapalım. Tamam. Serbia, Montenegro, Greece, Romanya. Ha pardon, Romanya yok. Şu şekilde dörtlü paktımız oluştu. Ayrıca şunların ilişkilerini de iyileştirelim. Birbirlerini sevsinler. E, ordular sekiz yüz olabilir. Population'ı biraz arttıralım. Küçük senaryolarda genelde arttırıyorum ben. Ekonomi otuz altı bin olsun. Başlangıç parası beş bin olabilir. E, Setup Army'den e, şu sınırlara asker koyabilirsiniz. Şöyle küçük sayıda askerler. Şöyle. Tabi bunlar ekstra bilgi. Hani isteyen hangi metodu beğendiyse öyle şeyler yapabilir. O dönemde Balkanlardaki e, kuvvetler terhis edilmişti Osmanlı tarafından. O yüzden Balkanlarda sadece e, Konstantinopol'deki orduları biraz arttıracağım. Geri geldim. Mutluluklar biraz düşük olacak tabii ki Osmanlı'nın. Balkan devletleri mutlu olacaklar. Başlangıç parası Osmanlı ekonomisi biraz kötü yapacağız. Diğerleri normal kalabilir. Bunları artı üç, artı üç ve artı bir şeklinde yapabiliriz. Bunlar yine bütün bu sayfa aslında kendi isteğinize göre ayarlanabilir. Ee, burada şu anda yapamayacağımız ayarları göstereceğim. Bu arada buradasın değil mi Ali?
Buradayım.
Tamam. Ee, Set Events'ta eventları yani olayları ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şöyle. Hmm, nasıl olabilir? Nokta nokta tarihte nokta nokta devlet nokta nokta devlete savaş açar. Bu şekilde olaylar ayarlanabilir. Coarse Population'da biraz daha böyle yeni fethedilen bölgelerin ee, bu asimile işlemlerini ayarlıyorsunuz. Colonization'ı ee, genelde ben şu şekilde yeşil rengi alıyorum. Çünkü eğer bir bölgeyi oynanabilir arazi yapıp da herhangi bir ülkeye atamazsanız bu devletler salak gibi oraya çıkarma atıp oraya direkt sahiplenebiliyor kendilerine.
O yüzden bunu yeşil yapıp onu da fullleyin. Hani bu kadar. Şu Holy Roman Empire, e, eğer bu şurada böyle işte Württemberg, Baden, Brandenburg, Saksonya gibi Kutsal Roma ülkelerini yaparsanız buraya böyle iki bin mesela bin iki yüz senaryosu yaparsanız bunu ayarlamak zorundasınız. Kutsal Roma'nın imparatorlarını ve, e, düklerini ayarlayabiliyorsunuz buradan, elektörlerini. Hani bu şekilde. Save dedik, kaydettik. Geri geldik. Games New Game. Buraya gelmiş olması lazım. First Balkan War. Osmanlı birinci. Bulgaristan, Romanya, Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan var. Bunlar, e, mutsuz. Osmanlı mutsuz. İlişkileri de kötü diğer ülkelerle. Şöyle bir izleyelim yaptığımız senaryoyu bir. Büyük ihtimalle hemen savaş açmazlar diye düşünüyorum. Çünkü ben üstün körü ayarladım bunları. Evet, şu anda girdiler savaşa. Evet, Osmanlı ezici üstünlüğüyle ebesinin nikahına girdi tabi. Kazandı da yüksek ihtimal oyunu. Tabi bunların güçlerini daha sonra düşüne-, düşürebilirsiniz. Yani benim yaptığım örnek senaryoları göstereceksem mesela şu bin dokuz yüz on sekiz senaryosu. Çoğunun teknolojileri ayarlanmış. Hani bunun gibi değişik alternatif ya da tarihsel şeyler yapılabilir. E, video bu kadar. İsteyenler Discord'a gelebilir. Hani güzel bir yer. Bir bakın derim.
Hem de nasıl?
Bu kadar. E, kendinize iyi bakın. Dışarı çıkmayın, virüs olmayın.
Virüs olursanız videoyu izlemeyin. Bize de bulaşır.
Video bu kadar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.